Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Güneş sistemimizin vedası Plüton, en uzak gezegen. Onu tanıyoruz. Evet, bakalım Plüton'a gidelim. Uzay sonraları falan gözlerimi. Ha, buralarda bir yerdeydi. Ha, buldum. Plüton 2006 yılında Dean Güneş sisteminin 9. gezegen sayılıyordu. Ne var ki o yıl Uluslararası Astronomi Birliği cüce gezegen olarak adlandırmaya karar verdi. Güneş sistemindeki bu ufacık cisimlerin hakkında bilmediklerimiz 2015 yılında New Horizons Yeni Ufuklar Uzay adlı uzay aracının onun yakın geçmesiyle oldukça detaylandı ve arttı. Benzersiz bir yörüngesi, eksen eğikliği arasında Kuiper kuşağının bir cisim olması gibi özelliği nedeniyle Plüton çok özeldir. Bu arada Kuiper kuşağı bir asteroid kuşağı. Asteroid mesela böyle meteor tarlası. Yani tarla deyince böyle milyonlarca, yani ekinlerden fazla milyonlarca asteroid bulunduğu şey olunuyor. Plüton da onun bir parçası. Ve cüce gezegenler var. Böyle Ceres, Haumea, Makemake gibi bir şey vardı. Eris, Plüton bunlar var ama Ceres diğer ve Plüton hariç diğer cüce gezegenleri bilmiyorum. Ceres, Jüpiter ve Mars arasındaki asteroid kuşağının arasında yer alıyor. Plüton, Eris ve Makemake gibi bir şey cüce gezegen var. Ve Haumea ise Neptün'ün arkasındaki Kuiper kuşağının orada şey var. Evet. Charon Plüton'un en büyük uydusudur. İnanılmaz bir biçimde Plüton'un en büyük uydusunun çapı neredeyse gezegenin kendi çapının yarısı kadardır. Plüton'un donmuş azot, metan, karbondioksitten oluşan yüzeyinin aksine Charon'un yüzeyi başka görünüşe göre buzla kaplıdır. Bu kuruma göre Charon'un başka cismin Plüton'a çarpışmasıyla kopan buzdan oluşmuştur. Ha? Oo, yeni bilgi. Plüton'un geleneksel simgesi. Bunu bakın P çiziyorsunuz. P'nin bir tane şöyle düz bir tane çizgisi oluşturuyorsunuz. Plüton'un geleneksel simgesi. Temel veriler. Güneşten ortalama uzaklık 5,9 milyar kilometre. Yörünge süresi Plüton yılı 247,9 yıl. Ekvator çapı 2247 kilometre. Yörünge hızı 4,75 km saniye. Kütle Dünya 1, Plüton 0,002. Kütle çekimi Dünya 1, Plüton 0 0,062. Yoğunluk 2,05 gram santim 3 diyor. Ortalama yüzey sıcaklığı eksi 230. Atmosfer çok ince. Uydular 5. Eksen eğikliği 122. Kendi çevresinde tam dönüşü 153 saat sürer. O kadar uzun. 153 saat bir hafta, bir iki hafta falan yani. Senkronize yörüngeler. Çoğu zaman Plüton ve Charon'un bir ikili gezegen sisteminin oluşturduğu düşünülür. İki cismin birbirine göre dönüşü benzersiz, aralarındaki görüş hattı asla kesilmez. Adeta görünmez bir çubukla birleştirilmiş gibi görünürler. O kadar senkronizedirler ki Charon Plüton'u yalnızca bir yüzünden görülebilir, diğer yüzünden asla görülmez. Oo. Mesela şöyle. Şu yüzeyden görünür, şuradaki yüzeyinden görünmez. Ben ayı güneşin battığı yönden bile görmüştüm. Evet. Charon'un çapı da Plüton'un yarısı kadardır. Onun çapı ise 1172 kilometre. Yoğunluk, Charon'un yoğunluğu 1,678 gram santim 3'tür. Dolayısıyla bileşimin büyük bir kısmını kayaçlardan oluşturmadığı varsayılır. Evet. Evet, şimdi Plüton'un atmosferine geleceğiz. Atmosferi de çok ilginç. Yakında Plüton'un atmosfersiz olacakmış. Hubble Uzay Teleskobu Plüton'un yüzeyine donmuş azot ve metan karışımıyla kaplı olduğunu göstermiştir. Metanın katı halde bulunmasının yüzey sıcaklığı eksi 203'ten düşük olduğuna işaret eder. Fakat bu sıcaklık Plüton'un yörüngesinde hangi noktada olduğu bağlıdır. Zira Güneş'ten 30 ile 50 astronomik birim arasında değişebilir. Peki size bir bilgi veriyorum. Biliyor muydunuz? Bilim insanları Plüton'un Güneş sisteminin oluşumundan kalmış maddelerden oluşan Kuiper kuşağının bir parçası olduğu sonucuna varmıştır. Evet, bunu demiştik.
2 virgül ay, pardon, %2 metan, eser miktarda karbondioksit, %98 azot. Atmosfer geldik. Plüton'un atmosferi. Plüton'un çok ince bir atmosferi vardır. Bu atmosfer donmuş haldedir ve gezegenin yörüngesi güneşten uzaklaştıkça yüzeye düşer. Demek yani atmosfer yüzeyde kalıyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Plüton'da yanardağlar buz olarak çıkıyor. Çünkü çok soğuk, lavlar orada volkanda donuyor. Ve Plüton'un atmosferinin, mesela bu Plüton atmosfer burada. Dünya atmosfer burada. Yani Plüton'un atmosferi o kadar uzakta. Evet. Bileşimi farklı hesaplara dayanarak Plüton'un %75'ini buzla karışık kayaçlardan oluştuğu çıkarımı yapılmıştır. Donmuş azottan oluşan büyük bir bloklara ek olarak canlılığın olmazsa olmaz kaynakları hidrojen ve oksijen içeren basit moleküller barındırır. Çekirdek demir, nikel kayaç karışımından oluşan çekirdeğin kesin çapı bilinmiyor. Manto bir donmuş su katmanı içeren manto gezegenin çekirdeğini çevreler. Kabuk yüzeyi donmuş ve metan sudan oluşur. 100 ila 200 kalınlığında olduğu hesaplanmıştır. Benzersiz bir yörünge. Bakın mesela Güneş sisteminde gezegenler böyle ama Plüton böyle. Böyle. Yani böyle bir eğikliği var. Ama diğer gezegenler böyle, Plüton böyle dönüyor. Bu arada elimle halka olarak gösterdim. Benzersiz bir yörünge. Plüton'un yörüngesi belirgin bir şekilde eliptik ve diğer gezegenlere göre 17 eğiktir. Güneş'ten 4 ila 7 milyar kilometre uzaklıkta bulunur. Plüton 248 yıllık uzun yörünge süresinin 20. yılında Güneş'e Neptün'den daha yakın olur. Plüton yörüngesi Neptün'ünkiyle kesişiyor gibi görünse de iki gezegenin çarpışması imkansızdır. Ve videomuz burada bitiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda Güneş sistemini tanıyoruz ve ondan bir sonraki ise Samanyolu. Görüşürüz.